Hedef Dedektör 35 yıllık firma olup yerimiz İstanbul Karaköy'dedir. Aşağı yukarı 35 yıllık bu işi yapıyoruz. Yeni bir dedektör alan tarama size tanıtıyoruz. Kronos MF925. Bunun bir özelliği var. Arkada tekrar bunun bir kutusu var. Maşalı. Buraya altın, gümüş koyabiliyorsunuz. Hazneli. Hem haznesi var. Hem burada hazneyi kullanmam derseniz burada bu şekilde gold altın, silver gümüş, bu boşluk mezar mahzen. Bu da minerallerden etkilenmiyor. Mineral madenlerden etkilenmiyor. Bu şekilde de arayabiliyorsunuz. Eğer tutup da hazneli arayayım derseniz arkadaki kutuyu açıyorsunuz. Maşası var. Bu şekilde de kullanıyorsunuz. Yani bir alan taramada iki tane cihaz olmuş oluyor. Şu anda kampanya fiyatıdır. 1000 liradır. Biz bunu 750 liraya indirdik. Kışa kadar kampanya yaptık. 1000 liralık cihaz 750 liraya inmiştir. MF925. MF925 alan tarama. Bu antenler açılabiliyor. Derinlik tespiti yapabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. 1000 liralık cihazı biz 750 liraya kampanya yaptık şu anda. Hem haznesi var. Önce hazneli kullanabiliyorsun. Maşası var. Göstermiştik. Hazneyi kullanmam derseniz buradan düğmeleri açabiliyorsunuz. Minerallerden de etkilenmiyor. Şimdi bir testini yapalım. Önce altınımızı koyalım. Altınımızı koyduk. Gümüşümüzü koyalım. Şimdi buradan Kronos MF 925 Gold altınımızı açalım. Mineral düğmesini de açtık. Önce dönüyor. Döndükten sonra evet, sol tarafta altınımız üzerine gidelim. Üzerine gittiğimiz zaman kendi etrafında dönmeye başlıyor. Diyor ki altın bunun altında. Şimdi bir de altınımızı kapatıyoruz. Gümüşümüzü açıyoruz. Bu mineral düğmesi de gene açık kalıyor. Testini yapıyoruz. Bir kere ters yönde.
Taramasını yapar. Gümüş etrafına gidiyoruz. Etrafını gidiyoruz. Gidiyoruz. Kendi etrafında dönmeye başlar. Şimdi bir de bunun gümüşü kapatıyoruz. Boşluk mezar mahzen yeri vardır. Onun da testini açalım. Şu karşıda boşluk yerler var. Ağaçlar arasında. Bir de onun testini de yapalım. Güzel bir cihazdır. Boşluk mezar mahzen alabiliyor. Minerallerden etkilenmemesi için mineral düğmesi vardır. Antenlerden mesafesini alabiliyorsunuz. Eğer bunları kullanmayayım derseniz arkada haznesi var. Maşası, altın, gümüş arayabiliyorsunuz. Bakır, artık hangi istediğiniz metalleri. İki alan taramada bir alan tarama kullanmış oluyorsunuz. Şu anda kampanya fiyatı 750 lira. Bunu 1000 liraya satıyorduk. Kışa kadar 750 liraya veriyoruz. İthal ettiğimiz yeni bir alan taramadır. Güzel bir cihazdır. Hedef Dedektör, teşekkür ederiz. İyi günler.